Herkese iyi akşamlar. 22 Aralık Cuma Antalya yarışlarını yorumlayacağım. Yarın İzmir yarışları da var ama ben Antalya'yı tercih ettim yorumlamak için. Hem gündüz olması hem de daha böyle cazip geldi bülten. O yüzden de Antalya yorumlarını yorumlayacağım. İzmir için de şablon atacağım. Günün saat, yani ilerleyen saatlerde diyebilirim. Hani bugün saat şimdi video yaparken 8 gibi. Hani 10-11 gibi de İzmir'in şablonunu topluluk sekmesine atacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Yarın Antalya'da bir tane altılı var. Birinci koşudan başlıyor. Yarışlar maiden bir mücadeleyle. Ben bu yarışları yorumlamak istemiyorum arkadaşlar. Direkt altılıya geçmek istiyorum. Ama yedili plase için de bir safkan söyleyebilirim. O da Best of Rock yarın bence MS Çelik'le ikiliye girebilir. Bu safkanı yarın değerlendirin derim. Çünkü handikap 15 bir yarış. Kilo olarak da cazip bir kilosu var. Rakiplerinin de zaten son durumu da iyi. Son 3. ikincilikleri iyi ve Antalya pistini seviyor. Bu safkanı da yarın değerlendirirsiniz İnşallah diyelim. Geldik günün birinci ayağına. Maiden bir yarış. 1400 mesafeli bu yarışta benim zorlu gördüğüm yarışlardan bir tanesi. Ozan Kaya Antalya'da ikinci olduktan sonra döndü İzmir'e gitti. Orada da bir ikincilik yaptı. Safkan iyi durumda, her an meydandan çıkabilecek durumu var. Yarın içinde büyük ihtimalle favori çıkacaktır bu yarışta. Ben Ozan Kaya'ya ilk sıradan yer vereceğim. En yakın rakibini de 9 numaralı Yengiz diyeceğim. Bu Safkan da biliyorsunuz Kopuz Tuşkili'de orijini var. Şöyle gösterelim. Kaliteli bir safkanla da, Pişman Ağa gibi bir safkanla da anne baba bir kardeş. Ama safkan daha istenilen koşuyu koşamadı. Hatta geçen bir satış meydana bile girdi. Orada da kazanamadı ama yarın için yarışın normal kum olması bu safkanın şansını da arttırıyor. Ben ikinci sıradan yer vereceğim. Kakule bir ikincilik yapmıştı. Yani o ikinciliğin arkasından koştuğu yarışlarında bizi yanılttı ama yarın güzel bir yarış koşabilir. Ben Kara Korsan'ın son koştuğu yarışına da hiçbir anlam veremedim. Safkan bir türlü yarışa adapte olamadı. Ama yarın bu safkana yine kendini tanıyan jokey binmiş, değerlendirilebilir. Ben burada çok büyük bir sürpriz beklediğim isim var. O da Büyük Tufan. Size zaman zaman bu ismi söylüyorum zaten. Yani tercihli startla koşacak ve Mahsun Demirbaş da Bursa'dan Antalya'ya gelmiş. Büyük ihtimalle bu safkan için gelmiştir. Safkan'a yarın göz koruyucu ilavesi yapılmış. Yani Safkan daha önce koştuğu yarışların hiçbirinde göz koruyucu yoktu. Yarın göz koruyucuyla çıkacak ve yarışa tempo verecek de isim olacaktır. 1400 mesafeli yarışta durmazsa yarın çok büyük sürprizi yapar. Büyük Tufan diyeceğim. Sıralama olarak da 1, 9, 7, 5 ve 2 şeklinde benim sıralamam. Siz de bütçeniz dahilinde daha fazla tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz bu koşu için diyeceğim ve ikinci ayağa geçeceğim. Handikap 15 bir mücadele, 1400 sentetik bir yarış. Bu yarışta da ilk gözümüze çarpan isimler yine Özgün Taş ve Başaydın. Yarın yarışın favorileri olacaklardır bu safkanlar ki favori olmayı da hak ediyorlar grubun iyileri. Yine 1 numaralı Kılıç Aslı Antalya pistinde zaten tanımıştık bu safkanı. Daha fazla uzun mesafeye yatkın ama yarın için kolay bir grup bulmuş. Çok da zor bir grup değil. Kılıç Aslı da yarın değerlendireceğim diğer isim ve her ne kadar çim yarışlarında gözümüze çarpsa da Mikser yarın yine 4. sıradan yer bulacak bende. Buranın sürpriz isimlerinde 8 numaralı Hikmet Fırtınası ve 9 numaralı Beyhude diyorum. Bu iki safkan da yarın sürpriz yapabilir. Çok daha sürprizde de 10 numaralı Berfu. Buraya da fazla at geçtim. İleride 2 tane bankom ve Azat'la geçeceğim yer var çünkü. Sıralama olarak da 4, 3, 1, 2, 8, 10 ve pardon 8, 9 ve 10 şeklinde olacak benim sıralamam günün ikinci ayağında. Geldik şartlı 5 mücadeleye, 2000 mesafeli bir yarış. Benim gözüme ilk takılan isim Atom Cemil oldu ve Atom Cemil'e de zaten Vedat Abiş binmiş. Bu safkanın yarın hani son koştuğu yarışlara bakarsak gerçekten iyi derecelerle bu yarışa geliyor. Ve Vedat Abiş'in de binmesi safkanı ön plana çıkartıyor. Çünkü rakip haznesindeki Kaptan Amerika ve Kahraman Trader'da apranti kardeşlerimiz var. Yine Real Petek'le son durumu çok iyi. Son kazandığı yarışında da bunu gördük. Ve Şenak Yüz'de değerlendirilebilecek diğer isim. Ben burada sıralama olarak da 5, 1, 2, 3 ve 4 şeklinde olacak benim sıralamam günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna. Altılı Ganyan'ında 4. ayağına. Ben burada da bir safkanı banko haznesinde söyleyeceğim. Başka isim de önermeyeceğim. İkili oynayanlar için belki ikili için biraz söyleyeceğim. İkili için biraz söyleyeceğim. Ama bu yarışta ben yarın 2 numaralı Full Mountain geçilme ihtimalini görmüyorum ki safkan son koştuğu yarışında Altan isimli safkanı geçmişti. Altan daha sonra döndü. Maiden kazandı. Ve yarın bu safkanın önüne koyacağı sert tempoyu da şimdiden düşünebiliyorum ve yarın için bu grubu geçmesi bende çok çok normal. Burada favori ikili oynamak isteyenler sıralı anlamında söylüyorum. Çünkü yani sıralı oynamanız lazım. 2 numara Full Mont'un ben geçireceğine hiç ihtimal vermiyorum. Yarın da büyük ihtimalle çok büyük favori de çıkabilir bu safkan. İkili oynayanlar da 3 numaralı Matkabı sonlarda yapacağı ataklarla ikinciliğe girecektir diye düşünüyorum. Ama sürpriz, ben sürpriz ikili oynayacağım diyenler de 6 numaralı Göz Göz Serkan'ı değerlendirebilirler bu koşu için. Geldik günün 7. koşusuna. Kısa vade altı bir mücadele. 2000 mesafeli bir yarış. Bu yarışta da daha önce hani bir safkanı ben tek vereceğim bu yarışta. O isim de 1 numaralı Yener Sultan olacak. Vedat Abiş eşliğinde bu safkan 9 yarışa çıkıyor ve bunun 3 tanesini kazanıyordu zaten. Kısa vade altı bir yarış. Baş jokeylerden bir tanesi de Yener Sultan'la bir Kazberk temsilcisi. Biliyorsunuz Kazberk safkanları zaten genelde grupları rahat geçiyorlar ki bu safkanda yarın bu grubu geçer diye düşünüyorum. Hani Araliva'nın, Erekli'nin, Selda Hanım'ın eski formları yok. Tamam, Yener Sultan da belki bu sezon bir yarış kazanamadı. Hep ikinci, üçüncü oldu. Yani yarış kazanması zor bir safkan ama böyle safkanlarda Vedat Abiş çok iyi sürüyor ki en son Adana'da Saklı Kız isimli safkanı da getirmişti. Bir yani 30 yarıştır kazanmayan atı Vedat Abiş döndü. Rahat bir şekilde kazandı. Gerçekten kendisini de tebrik ediyoruz. Yarın Yener Sultan'ın bu koşuyu kazanması lazım. Ha, Yener Sultan'ı tek atmayanlar da zaten rakipleri belli. 2 numaralı Herekli, 5 numaralı Araleva yine kalite isimler rakipleri olacaklardır. Ama ben yarın 1 numaralı Yener Sultan günün bankosu diyorum arkadaşlar. İkinci bankosu diyorum. Geldik günün son koşusuna. Şartlı 5-1 mücadele 2100 mesafede koşulacak. Yarın ben bu koşuda iki safkanı ön plana çıkartacağım. Ve bir safkanı da çok sürprizde önereceğim. Benim geçenlerde 14 numaralı bir safkan vardı. Iron First. Onun kazandığı yarışta koşan iki safkan var. Yani onun kazandığı değil. Onun 8. olduğu yarıştan sonra Iron First döndü, kazandı. Ama o yarışta çok iyi bir derece çıkmıştı. Şöyle gösterecek olursam size Ryan şöyle. O yarışta koşan Saledo Harmony yarışın 8.si. Redder on Ryan yarışın 4.sü ve Surprise Storm'da yarışın 6.sı olmuştu o gün için. Ama yarın bakıldığında oradaki safkanlardan burada koşan bir Saludo Harmony var ve diğer rakipleri de Son of Earth gibi görünüyor. Ben burayı iki safkan önermek istiyorum. Bir safkan da sürprizden söylemek istiyorum. Çünkü benim kurgularım biliyorsunuz küçük. Ama daha büyük oynayanlar için de tabii safkan önerebilirim. Ama ben bu yarın son koşuda 8 numaralı Rider on the Rain'i Uğur Temur'la birlikte ilk sıradan önereceğim. Bu safkanın ben yarın kazanmasını bekliyorum. Daha sonra 9 numaralı Surprise Storm benim ikinci sıradan şans vereceğim isim olacak. Buranın en büyük sürprizini de ben 10 numaralı Son of the Queen'den bekliyorum. Bu safkan ya, yani açık yarışlarda boyu gösterdi. Ne bileyim hani grup yarışlara falan gitti. Yani bu safkanda Mehmet Kaya var. Yani İstanbul'da kısa vade 9, üçüncülü olan bir safkandan bahsediyoruz. Antalya'da bir yarış gördü. Galopları da bu yarış için yeterli. Şöyle bakıldığında safkan çok dinç göründü bana da. O yüzden de ben yarın koşunun çok büyük sürprizini yarın son ayakta şartlı 5 bir mücadeleye girmiş. Gruplarda koşan bir safkan gelmiş bugün şartlı 5 hakkını burada kullanmış. Sezonun son şartlı 5'lerinden biri. Yarın için çok büyük şansı olacaktır. Yarın 8-9 önde. Daha sonra koşunun sürprizini 10 numaralı Son of the Queen'den bekliyorum. Çünkü Mehmet Kaya deklaresi de var. Yani yarışın favorisini de yazarsanız zaten kapatmış olursunuz diye düşünüyorum. Yarın için Antalya'daki yorumlarım böyle. Dediğim gibi topluluk haznesinden zaten İzmir yarışlarında sizlere atacağım. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın çünkü topluluk haznesinden bir şey attığımız zaman size de o gelsin. Siz de bizim attığımız yorumlardan faydalanın arkadaşlar. Tekrardan hepinize bol şanslar.